Mektup veya CD gelmedi.
Bana gelmiş herhangi bir CD veya mektup söz konusu değil.
Başbakan ve yakın çevresinin fişlendiği iddia edilen mektup 4 gündür fırtınalar koparttı. Başsavcılık sessizliğini Genelkurmay'ın sert çıkışının ardından bozdu. İstanbul Başsavcılığı bize de Ergenekon savcılarına da böyle bir mektup ulaşmadı dedi.
Şimdi bir ülkenin en önemli güvenlik kurumu kendisine karşı bir savaş açıldığını söylüyorsa, huzurlarınıza soruyorum Sayın Başbakan, Sayın AKP hükümeti, siz bu savaşın neresindesiniz?
Tam da ıslak imza gerginliğinin ortasında ortaya çıkan mektuba Genelkurmay yalan demiş, dün akşam çok sert tepki göstermişti.
Komplo teorisi denilebilir.
İddia edilen 3. ihbar mektubunun 15 Kasım 2009 günü medyada yer almaya başlamasının tesadüf olmadığı ve zamanlamasının da oldukça düşündürücü olduğu ortadadır.
AK Partililerin fişlendiği belirtilen mektuba Genelkurmay'dan kurtarıldığı iddia edilen bazı belgeler de eklenmişti. Genelkurmay o belgeler konusunda İstanbul'a geri gönderilen soruşturma dosyasına işaret etti. Yani Ergenekon savcılarına.
Gizli bilgileri kullananlar hakkında da.
O mektup Genelkurmay Askeri Savcılığı'nın 24 Haziran 2009'da görevsizlik kararı vererek yetkili makamlara gönderdiği soruşturma dosyasındaki bazı maddi hususlardan yararlanarak hazırlanmış. Hazırlayanlar kendi hedefleri istikametinde düzenlemiştir.